Bir şey yok.
Ve Gragas geliyor.
E, Gragas da tanklara karşı fena değil.
Üst koridorda rahat ediyor canım o eşleşmede. Gragas'ın
Mid'de Yone'ye karşı neyin gitmesini beklersiniz? Kestim, özür dilerim.
ya gerçekten Yone'ye karşı e,
Merak içinde seçim bekliyorum.
Vic
büyücü büyücülerin hepsi hemen hemen kaybediyor eşleşmeyi.
Şeyde Viktor aldılar işte. E, Ruby Viktor almış diye hatırlıyorum.
O da şeyden dolayı
Veigar.
Uuu.
hızlanıp kaçabiliyor. Veigar'ın şöyle bir avantajı var. E, üzerinize gelemiyor. Yani öz, o kafesi açıyorsun. En fazla yapacağı özgür ruha gidip geri dönmek oluyor.
Ve hatırlatalım, bir önceki yamada Veigar'ın menzilleri arttırıldı. Dolayısıyla hem Q'sunu hem kafesini artık daha uzaktan atabiliyor.
Ben
Performansı iyi gitmezken en çok eleştirilen isimlerden birisiydi aslında.
Onlar asıl S U P'un şu andaki haliyle başlamışlardı. Mia
O Mia yakalanabilir burada. Tayfun geliyor. Seviye altı. Hemen ultiyi attı. Ophelia da yaklaşıyor. Mia'da atılan bir sıçrama. Tayfun burada ilk kanı dökecek. Peçe gitti ilk kan tutuşurla beraber. Serin geri dönüşünde sersemletildi ama çok sorun yaşamayacak. Özgür Ruh'a geri dönüyor o da. Dakika sekize dökülüyor ilk kan.
görüşün olmadığı, e, karanlık olan bir noktada e, bunlar aslında yazılmamış kurallar. Her zaman rakibin olduğunu hesaplayacaksın. Ona göre hareket edeceksin. Bu yüzden yetenekler atılıyor. Ama elinin öyle mesela bir yeteneği yok.
Alt koridor biraz kalabalık. Tayfun sıçrası yok ama ultisi döndü. Direkt olarak Holy Phoenix'in üzerine bir hamle. Sıçraya attı Holy. Mia'dan bir sersemletme geliyor. Holy ultiyi bıraktı düşmeden önce. İyi de can yeniledi burada ama son vuruş geliyor Scort'tan. Mia'nın üzerine de bir sıçra, hasar yetmiyor. Skort kuleye düştü.
Ay, birçok şeyden hayalet değil de sıçraya çok daha rahat çıkıp arkalara gidebilir. Kendi çok acayip kaptırmış zaten.
Ve O bu arada alt koridora kullanılan bir Vay ultisi var.
O yine.
Çok önde kaldı Mia. Hatta Holy Phoenix de istiyorlar. Holy Phoenix'in sıçrası olmadığını biliyorlar. Ve duvar delen yetişti Tayfun'dan. Sıçra da yatmadı. ikide iki Skort'a gidiyor. Analiz masasında bir şey sorulmuştu. Bu arada orta koridorda da bir şeyler olacak gibi. Haru gösterdi kendini. Bakalım Fab deneyecek mi burayı? Serin ultiyle uzaklaşıyor. Haru biraz önde kaldı. Fab ultiyi de attı Haru'nun üzerine. Haru'nun hala sıçrası ve ultisi duruyor. Ama o kara delikten sıçratmak zorunda.
Evet. Evet. Ama Nasır şu an savaşabilecek pozisyona geldi.
Bu arada görüyorlar. Görüyorlar Haru. Kafa atacak mı oraya? Sıçrası yok. Haru yakalandı. Havaya savruluyor. Tayfun ultiyi de attı Haru üzerine. Haru biraz fazla tank yalnız.
Oo.
Işınlanlar kullanılıyor. Şimdi Haru geri çıkmak isterken bir kutup saldırısı geldi ama yetmedi hayatta kalması için. Arka tarafta Holy Phoenix kışkırtıldı. Şimdi araya giren bir Serin var. Peşten son anda kullanılan bir sıçra. Fab Fabulous. Burada skor alıyor Tayfun'la beraber. Fab düşmek üzere, ultiyi kapattı ama hayatta kalamayacak. ikiye iki bir değişim var. Ophelia'nın üzerine giden bir Serin. Ophelia sıçraya attı ama Serin'den de gelen bir sıçra, havaya savrulacak Ophelia. Oraya yaklaşan da bir Juzu. Serin bu skoru buluyor. Ve ama şimdi rakiplerinin devam etmesini istiyorlar. Juzu pozisyonunu güncelliyor fakat gittiği yerde kontrol çok fazla totem var.
Görülecek.
Yani şu anda Nasr'ın herhangi bir şekilde flank yeme ihtimali yok bu pozisyonda.
Yalnız Veigar'ın
Biraz erken kullanıldı sanki.
e, kafeslerine dikkat.
O da savaşın kaderini acayip değiştirebilir.
Ya Sup hala bir pozisyon arıyor. Mia'nın tabii kullanabileceği bir ulti var. Mia şöyle bir pozisyonunu güncelledi. iki bin canda Fefe Buls'tan bir hamle. Serin yakalandı. Serin burada teklenecek mi acaba? Kalkan yay da devreye girdi ama Serin düşüyor. Şimdi kutup saldırısı kullanıldı. Skort hala full canda. Holy Phoenix aynı şekilde. Holy Phoenix Ayı nöbetini Skort üzerine atıyor. İyi bir hasar. Burada Mia düştü Serin'le beraber ama devamlı ikide iki.
Holy Phoenix!
Juzu'ya giderken Holy Phoenix'e agresif oyun. Skort bir de fıçı isabet ediyor ona.
Ejderi de aldılar.
Düşmedi belki ama Papara Supermassive ve Ejder'i aldı hem de savaşı kazandı ve üçüncü ejder bu. Evet, orta koridor açıldı alamet ve orta koridor kulesini düşürüyor Sup ve oyundaki ilk kule. Nasıl olur? Dakika yirmiye kadar daha düşmemiş miydi kule? Vay be.
<laughs> Ya bir sonraki ejderde çok büyük dezavantajları olur. Oraya gelmek bayağı sıkıntı olur onlar için. Yani, yani elli saniye kaldı Yufoni. Maçın kaderi belirlenecek.
Düşünülebilirdi. Sup o yola gitmiyor. Burada savaşmak istiyorlar tabii. Juzu'nun da gücüne güveniyorlar aslında.
Ya buradaki diğer karar da şu olabilirdi. Crescendo varken Baron'a belki e, bir baskı kurulabilirdi.
Belki de silahlar çok iyi Baron için.
Aynen aynen.
Bu arada Juzu'yu buldu yan tarafta Fab. Ejder devam ediyor. Tabii koridorlara baktığımızda koridorlar herhangi bir şekilde bir kuleye ulaşması mümkün değil. Burada e, zaman iki taraf için de eşit şekilde akıyor ve Ejder'e şimdi Sup devam etmek istedi.
Yone alt tarafı ittirdi. Sanırım Rakan tetiği çekecek gibi.
Bu arada kullanıldı Shurelya. Haru'nun üzerine bir hamle Tayfun'dan ama Tayfun şimdiden yarı canını kaybediyor. Bir Shurelya da Mia'dan geldi.
Juzu'nun yeri çok iyi.
Sersemletiliyor Fab. Juzu hala kendini saklıyor orada Tayfun. Pite atladı şimdi. Biraz canı azalmıştı orada. Ve devam ediyor Ejder'e Nasri Sports. Henüz karar verilemedi hala ne yapılacağıyla ilgili. Tam bir dans var karşılıklı olarak burada.
Yani Yone
Ejder dört bin canla biraz daha hızlandı şimdi. Haru'nun üzerine bir hamle var. Haru çok fazla dürtülmedi. Kara delik de erken kullanıldı. Sonrasında Papara Supermassive'in yetenek olarak daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz aslında. Kilit yetenekler bekleme süresi ve Patch çok hasar alırken Mia!
bitirebilirler şu an.
Harika ulti, bitkinlik Mia'nın üzerine atıldı. Ve bu arada Holy Phoenix'i yan tarafa götürüyor Fafabulous. Kalan taraf nasıl ilerleyecek bakalım. Fafabulous zaman kazandı ama yeterli değil. Buraya kadar altında Juzu'dan geliyor.
Sup!
Papara Supermassive'den perfect bir takım savaşı. Hiç kimse düşmedi. beş skor üzerine. Ruh bir de Baron.
Bir bildikleri varmış Yufoni. Ali burada savaş üzerine bir adet Baron de bozulmuş olacak.
Ruhu
Ya tabii hani maçın genelinde oyun böyle koridorlarda bitmedi. İki tane kilit takım savaşı izledik ve ikisinde Sup çok iyi oynadı.
Evet. Alttaki savaş ya, her şey orada koptu. Orada Nasır, ya küçük detaylar da var bu arada, hani Skort'un kule altına girip ölmesi vesaire, onlar küçük detaylar. Ama Esas o çalıda yaptıkları hamle Sup'u acayip oyuna döndürdü.
O, bu arada Haru biraz önde kaldı. Yalnız iyi hasar veriyor Holy Phoenix. Fabulous yarı canını kaybederken Mia da hasar aldı kuleden. Şimdi Haru üzerine kullanılan bir Veigar ultisi var ama çok fazla sorun olmayacak gibi onun için. Oynayabilecek ve Kadim Ejderha çıktı. Belki çok önemli bir e, takım savaşı izleyeceğiz burada. Belki de son takım savaşı olacak bu ama Haru erkenden ulti kullanıyor. Ve Haru'nun ultisi bekleme süresindeyken Nas bu savaşı yapmak istiyor olabilir. Serin yan taraftan geldi. Tayfun'a iyi hasar. Serin bu arada seviye on yedi. Şimdi kullanılan bir ultim var Tayfun'dan. Mia'yı yakaladı. Mia'dan kullanılan bir sıçra. Skort'a gelen bir fıçı var. Skort pozisyonunu almış durumda. Ve güncelledi de şimdi fena gitmiyor savaş Skort için ama Holy Phoenix hala full canda. Ophelia'nın üzerine gidiyor. Sıçrayı da attı Holy Phoenix. Diğer tarafta savaş ikiye bölünmüş durumda. Haru ve Juzu skorlar alındıktan sonra Holy ile Serin Mia ile beraber Ophelia'yı kovalıyorlar. Ve Nasri Esports burada takım savaşını kazandı. Düşmedi Ophelia'da.
Ophelia hala da kaçıyor.
Kadime başladılar. O ışından atıyor ama Holy yakaladı.
Yakaladı.
Bakalım Kadime Ejderha yetişebilecek mi Sup? Serin biraz erken girdi içeri, ultiyi de attı. Serin neler oluyor orada bir bakmak lazım. Serin düştü.
Dönüşünde düştü.
Ve Kadim Ejderha'yı alıyor Naz.
İnanılmaz ya. Yani Sup tarafı çok dağınık savaştı. Ee, burada Fab'a da kredi vermek lazım. Resmen
Ya az önceki savaştan sonra şeyi de düşündürdü aslında. Acaba Skort'a bu kadar fazla önem vermek yerine Holy ile kalsa daha mı iyi olurdu Sup için diye. Holy'den kullanılan bir ulti var. Fab çok fazla etkilenmedi yalnız.
bırakmak zorundalar.
O bu fıçıyla beraber yarı canını kaybediyor. Tabii unutmayalım, Sup'ta hala bir alev ruhu var.
Ama diğer takımda Nasır'da yani ejderhaların ha aynen.
İnhibitörü yok Sup'un. O yüzden sürekli orta koridor minyon dalgasını kontrol etmek zorundalar. Bir buçuk dakika boyunca.
Ama Serin çok rahat yapıyor. Mobil olduğu için de yetişebiliyor. Yani rahat bir şekilde pozisyonlara. Civa kuşağı bitirmiş. Onu da şimdi gördüm.
Evet, Civa yatağını tamamladı. Civalı kuşağı çevirdi.
Pardon, Civa yatağı.
Şimdi Fab Fabulous. Bir hamle Haru. Panik mi yaptı acaba orada? Çok hızlı bir sıçra kullanıyor.
Ee, arkaya atılacak diye korktu o pozisyonda.
Yani çok inanmayacaktı çünkü sanki. Ee, Nasr en azından onu gördüm. Hamleler, hamlelerle beraber Skort biraz gerideydi. Ve kadime başlanıyor. Işından atıldı Ophelia'dan ve Ophelia Rabadon bitirdi Johnny. Dakika otuz yedi kaç oldu yetenek gücü?
Evet, geldi vakti. dokuz yüz altmış yedi diyorum.
Yine bir tahmin geldi.
<laughs>
Kadim yavaş yavaş tırtıklanıyor iki taraf tarafından da. Juzu Fabulous'u gördü. Onlar yanda ufak ufak atışıyorlar. Diğer tarafta Kadim devam ediyor. Holy Phoenix'in üzerinde muazzam bir kalkan var tabii. Kana Susamış'tan da gelen aynı zamanda. Şureli'ye basıldı. Biraz erken mi Şureli'ye mi acaba? Haru sıçrası olmadığını biliyor rakibi. Ultiyi attı hemen burada Tayfun üzerine. Tayfun'dan iyi bir kronometre. Şimdi Tibbers açıldı arka tarafa ama sersemletmedi kimseyi. Ultisi kaçıyor Holy Phoenix'in. Ophelia'dan iyi kronometre geldi. Karadelik kullanılıyor. Buraya kadar altını geldi Holy Phoenix'ten. Kullanılan bir bitkinlik var Ophelia'dan.
Holy Phoenix!
Holy'den sıçra buraya kadar altını. Diğer tarafta Serin devam ediyor Juzu ile beraber. Papara Supermassive çok önemli bir takım savaşını kazanıyor. Skor, skor hücum melekte hayata döndü ama üçte üç Holy'ye gitti. Ve burada Fab Fabulous sadece zaman kazanmaya çalışacak.
Ölüm süreleri de çok uzun. Kadimden sonra ne olacak acaba? Oyun bitmeyecek muhtemelen ama Baron mu yoksa üste mi dönülecek? Onun da düşünülmesi lazım bir an önce.
Yalnız ortadaki minyonlar ortadaki minyonlar Nexus Kulesi'ne vurmaya başladı sanırım.
Fabfabulous kazanabildiği kadar zaman kazanıyor.
Ama inhibitör çıktı.
Peki kule düşüyor mu şu anda? Oraya baksak.
Yok, inhibitör düştü. Ay, inhibitör çıktı.
Ha, inhibitor mu?
Bak.
Tamam, fullmüş kulenin canı.
Ya full çünkü inhibitör o anda çıktı ve kimse vuramadı. Minyonlar geldi böyle kahraman olmaya çalıştılar ama minyonların da zekası bu kadar. İnhibitör çıkınca
Neydi o bizim kahraman minyonun adı?
ee, Seyit.
Seyit.
Aynen.
Seyit yok demek ki orada.
Yok yok. O shot call.
Yoksa şey derdi, bırakın inhibitörü gelin kuleye gelin.
<laughs> Ve orada
<laughs> Tayfun yetişemeyecek herhalde. Evet.
Patch o <laughs> bir kahramanlık peşindeydi ama yok.
Şurada bakıyorum. dokuz yüz elli üç.
Ah be abi, yakınmış.
N T. Ve orta koridordaki inhibitör kulesi düştü. Kadim Ejderha'nın daha bir dakikası var. Üst koridora gitmek istiyorsun. Evet, daha yeni alındı bu arada. Holy Phoenix. Bir an bekliyor orada. Neyi bekleniyor? Evet. Tabii minyonlara baron güçlendirmesi verilirken Serin üst koridor minyonlarını getiriyor.
Hı.
Şimdi yöneldi üst koridoru sup tarafı.
Bu savunma yapmak çok zor ya. Nasır tarafı acilen acilen tetiği çekip bir anda bitirmesi lazım ama öyle bir hasarları yok gibi.
Ya Kadim artı baron, bir de alev ruhu. Kadim, Kadim varken savaşamazlar. Anca iki Nexus kulesi altında.
Aynen.
Ve buraya devam ediyor. Sup alt koridora gitmeyi reddettiler. Kadim güçlendirmesi varken burada biraz zorlamak istiyorlar ama minyonlar iyi temizlendi Ophelia tarafından. Fat Fabulous biraz önde kaldı. Hala Kadim var, unutulmaması lazım. Fat Fabulous düşüyor burada. Skor Holy Phoenix'te. Bakalım oyunu bitirebilecek mi acaba? İlk Nexus Kulesi eridi. İkincisi de düşmek üzere. Tayfun içeri girdi ama ikinci kule de düşüyor. Ve Papara Supermassive kırk dakikanın sonucunda ilk maçı kazanmayı biliyor ama ne maçtı be?
Oo.